Merhabalar arkadaşlar, bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi 17.000 kupa olacağız. Bak gör yani. Hemen başlayalım. İnşallah tek maçta oluruz. Çünkü video çok uzamasını istemiyorum yani. Bundan sonra da 18.000 kupa olmayı ümit ediyorum yani. Yani 20.000'e de az kaldı. Ne kaldı ki şunun şurasında? <clears throat> Aslında var da 3000 kupa. Güzel gidiyoruz. Bir de ittirmasalar. Vurmayın bana. Bak kardeşim 17.000 kupa oluyoruz şurada. Tamam. Birinci maç çok kolaylıkla geçti. Var ya direkt geçtik lan. Oha, adam duvarın içine girdi. <coughs> Evet arkadaşlar, çok kolay kupa kasıyorum. Neden derseniz reklam yok. Direkt kasıyorum yani kupa falan. Ve kaydırağa geldi, güzel. Başlayalım. Tamam. <coughs> Ve çok kolay birinciyiz. Oğlum yalnız bugün bana bir şey oluyor. Çok kolay birinci oluyoruz he.
Bak hiç takılmadım. Yani şey bu haritada. Yani şu anda garantiledik sanırım birinciliği. Ya haritaya göre değişir birinci olmam. Mesela atıyorum lav geldi belki. Aa, lazerde belki birinci olabilirim. Lazer geldi. Güzel. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum dediğim gibi. Neden sence? İşte. Şöyle adama vurdum. Ya aga lazere gitmedi. Şuna vurayım. Yok lan o kadar gitmedi. Adam, ben şeyi unuttum. Adamların yumruğunun olduğunu. Aa, bok yedik. Burada vurabilirler bana. Tamam, vurmadılar lan. <clears throat> Şöyle sana vuracaktım, vuramadım. Güzel arkadaşlar. Hayır. Şöyle hazırda tutayım ben yumruğumu. Biri vurursa diye. Yani birine vururum. Sana vuracağım. Vuramadım abi. Aga! Oradan geldiğini yemin ederim görmedim. Ben önüme bakıyordum. Tamam. Bir maç. Bir maç gider. Son maç bu. Ondan sonra 17.000 kupa olacağız inşallah. Maça girmesi 15 saniye sürüyor. Daha fazla da sürebiliyor bazen. 20.000 kupaya çok az kaldı dediğim gibi. 20.000 kupayı 1, 2, 4, 3 günde yaparız. 2-3 gün. Yani zaten o zamana da şey Stumble Pass geliyor arkadaşlar. Onun açılımını yaparım bir 4 güne. Çünkü pası fullleyeyim ben arkadaşlar. Videosu gelir Stumble Pass açtım diye ve kutu açılımı. Ben yumruğumu hazır tutuyorum. Yani yanıma gelen ne vururum. Hayır. Ah! Tamam. Çok sıkıntı değil şu anda. Tamam, geçtik abi. Hayır. Tamam ya. Şuna vur. Tamam. Geçtik, güzel. <clears throat> Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar yüzümü göstermeyeceğim. Onu da söyleyeyim yani. Hiçbir zaman. Hiç. Bak bu haritada bir şey var. İnşallah adamlar ittirmez. İlk başta zorlanıyorum. Neden? Çünkü iç içe giriyorlar ya. Bak bunu diyorum ben de. Tamam, burayı geçerim kolay. Orada boşluk var ya. Bak bundan bahsediyorum. <clears throat> Adamlar yumruk atıyor ya. Ya da şey. Ananı satayım. Ya geç işte ya. Şu anda 17.000 olduk var ya. Şu anda 8 dakika olmuştur video. Çünkü bir tane maç 8 ay 4 dakika sürüyor. Artık o kadar şey oynuyorum ki oyun. Ezberledim yani. Uf. Orada bir şey oldu. Bug'a girdi oyun. Beni öne attı. Ya abi. Kaybetsek de çok önemli değil. <clears throat> Oradan güzel atladık. En önde şu anda Ninja var. Oha! <coughs> Bu arada nasıl birinci oldum ben? Bir şey diyeyim, adam maçı bıraktı lan. Of beleş birincilik var ya. Evet, 17.000 kupa olduk, hatta göstereyim. Sonraki videoda 18.000 gelecek. 1000 kupa kasıyoruz vallahi. Bay bay.